Arkadaşlar siz böyle güzel. Arkadaşlar Outlast iki demo.
Ablacığım.
Outlast iki. Ses inşallah yüzde yüzdür. Çok çıkıyor. Evet, yüzde yüz çıktı, hemen yirmiye indirelim onu. Nasıl indiririz onu göstereceğim Outlast iki demoyu.
Şimdi gerçekten siz ne diyorsunuz Mehmet?
İlk önce arkadaşlar oyun indir.
Bence aynı evdeler şu an. Aynı koltuklara.
Cülüp yazıyoruz. Birleşik hepsi. Sonra böyle yapıp oyun indir Club Full P C ve Android oyunları.
Onu inceliyorum da çiçeklerin tonlar bile aynı. Abla çiçekleri inceliyor.
Tıklıyoruz ona. Altta linkini vereceğim sitenin.
Evet.
Gerçi direkt oyunla ilgili vereceğim.
Ama Hayır, bir de bu koltukların yastık kumaşları da değişebiliyor.
Sonra benim sekme açıldı şuraya genellikle. Aynen. Şu sekmeyi kapatalım. Sonra buraya girdiğimiz zaman Outlast iki yazın şöyle.
Efendim? Esra.
Sonra ara dediğimiz zaman arkadaşlar
Arkadaki tüy mü farklı? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Outlast iki demo, Outlast Whistleblower indir, Outlast indir, full Türkçe var.
Renk farkı Yalnız bir şey söyleyeceğim. Enteresan olan da ikisinin de koltuğu tüyün arkasında mı?
Biz Outlast iki demoya girdik. Aşağı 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 aşağı.
Yani aynı şekilde yastık duruyor.
Ve burada arkadaşlar oyunun şeyleri var.
Ya bu da diyor ki Mehmet'in tülü pahalı.
Bakın P E S iki bin on yedinin A P K'sı var.
Esra abla. Efendim? Aşk olsun.
Bakın ya Google Drive'dan indirin, Mega'dan indirin ya da torrent.
Ben bu fotoğrafa bakmıştım abla. İkisine de e, ayrı ayrı zamanda.
Ben torrent indireceğim.
Mehmet Bey bu fotoğrafı yirmi üç saat önce koymuştu. Bahar Hanım ondan yirmi üç saat sonra koymuştu. Bu demek oluyor ki demek ki birbirlerini takip ediyorlar.
Torrent indir. Dosyayı bire yönlendirecek.
yirmi üç saat önce yirmi
İndirmeye başlat diyorum.
Bakabiliriz. Tam yirmi üç saat. O zaman birbirlerini...
Peki. Mehmet. Ali Haydar boş işlerle uğraşmasan da kendi fotoğraflarına ilgilensen, oturup da dakikasına mı baktın yani?
İnecek birazdan. Evet, indi Outlast iki. Oyun indir
Ya bir şey diyeyim mi? Seninle
Hayret bir şey.
Club.
uğraşmak istemiyorum ama her
Ona tıkladığım zaman bakalım ne çıkıyor arkadaşlar.
Niye, niye fotoğrafımızı Sana bir şey söyleyeyim mi?
şeyi söyledik.
Bahar daha önemli bir şey söylüyor.
Bakın sonra tabii Media Get Torrent varsa bende var.
Anlaşılmasın diye biri iki gün önce koyuyor, biri bir gün önce koyuyor, bir gün sonra.
Outlast iki diyor.
Abla aynı poz, aynı şekil.
Ee, gel.
Evet, Outlast Setup X Data var.
Yok, e, ben de hesaplarım ya ben onu takip etmiyorum. Sen ediyor musun?
Benim donabilir. Ok diyor.
Yok,
Patronunuz ediyor zaten fotoğrafınızı.
Bakın şimdi buna siyah verir.
etmiyoruz.
Kız Gülo sen bana mı özeniyorsun?
Böyle çünkü. Bir dakika arkadaşlar.
Sen bana özen be. Ben sana niye özeneceğim?
Evet, tamam oldu arkadaşlar zaten.
Bir kere benim koltuklarım eksiz.
Videoyu durdurmama
Sen yeni aldın
Bana böyle
da gerek yoktu.
o koltukları.
buradan dışarı çıkarken
Gidip benimkinin aynısını almasaydın sen de.
buradan dışarı çıkarken laf atmalar.
Sonra benim yine kasacaktır biraz.
Bahar sen nereden biliyorsun yeni aldığını
Evet, Outlast iki
Ondan sonra
koltukları? Evini taşındığını biliyorum. Evini taşıdı da o yüzden.
çıkabiliriz.
Evini taşımış olabilir ama koltukları aldım nereden?
Evet arkadaşlar, isterseniz buradan şey de indirebilirsiniz.
O zaman geçen sene geçen sene söylemişti.
Outlast Whistleblower Scrap Mechanic FIFA on yedi indirebilirsiniz arkadaşlar.
Beraber mi aldınız koltukları? Hayır, e, o söylemişti bana.
Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar.
O zamanlar biz görüşüyorduk. E, öbür evinden bu eve yakın eve taşınmıştı.
Daha çok böyle videoların gelmesi için, indirme videoları gelmesi için arkadaşlar, aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Koltukları da yeni aldı biliyorum. Evet. Ben ondan önce aldım o koltukları.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
ya işte şaşırıyorum, bana özeniyor, dışarıda bana laf atıyor, alttan alttan.
Outlast.